Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Euro iki bin yirmi dört elemeleri B grubu mücadelelerinde İrlanda Cumhuriyeti ile Fransa karşı karşıya geliyor. Ev sahibi İrlanda, deplasman ekibi Fransa'yı ağırlıyor. Ev sahibi İrlanda grubun ilk maçında Letonya'ya karşı çok zorlandı ve kalesinde gördüğü iki gol ile beraber maçı ancak otuz iki kazanmayı başardı. Deplasman ekibi Fransa ise Hollanda'yı evinde çok rahat bir skor ile geçti ve grubun ağır abisi benim dedi. Bu deplasmanda da ben Fransa'nın pek zorlanmadan galibiyet alacağını düşünüyorum. Gollü bir Fransa galibiyeti izleriz. Vamps, tahmin M S iki Vim, bir nokta beş üst oran bir nokta kırk bir.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.